Üf, uyanayım bari. Şöyle pijamamı çıkartayım, günlük şeyleri falan giyeyim. Zaten bugün bir yere gidecektik. O zaman güzel şeyler falan giyerim. Şöyle tacımı takayım. Yüzümü de. Ay, size mama vermeyi mi unuttum? Ye bakalım. Bugünlük size bir tane mama. Yarına iki tane. Şöyle oturayım. Annemin uyanmasını bekliyorum. Ay, uyanayım. Günaydın kızım. Günaydın anne. Şöyle hangisini giysem, şunu giy. Bugün. Kızım hadi üstünü giy. Tamam anne. Hangisini giysem acaba ya? Şununla mı gitsem? Ya bilemedim. Üf. Hangisini giysem acaba? Her gün bunu giyiyorum. Biraz da şu toka boka şeyini. Yok, bu asla olmadı. Ee, şu mavi şeyimi giysem. Evet ya, bunu giyeyim.
Daha videoya başlamadım.
Şöyle. Anne gidiyoruz mu? Cüzdanını al kızım. Aldım anne. Telefonu alacak mısın? Hayır. İyi tamam, gidelim o zaman. İki saat sonra. Anne gelmedik mi? Hayır kızım. Daha bak çöplerin toplandığı yerdeyiz. İki saat sonra. Geldik mi anne? İki saat sonra. İki. Geldik kızım, geldik. Bir zahmet.
Anne kahvaltıda ne yiyeceğiz? Bilmiyorum. Kızım. Ne yiyebiliriz? Bilmiyorum. Neyse. Pardon. Buyurun efendim. Ne istersiniz? Şey biz iki tane e, orta boy hamburger istiyoruz. Tamam hemen. İçecek. İçeceği sonra belki. Peki. Buyurun. Şöyle cüzdanı koyayım da. Teşekkürler. Biz bir tane limonata alalım. Buyurun. Bir tane de bir tane de kakaolu şey alalım. Tamam. Buyurun. O da çok güzelmiş. Tamam, teşekkürler. Borcumuz ne kadar? Ee, e, iki bin T L. Peki buyurun. Temassız. Şu galiba. Oldu efendim. Peki şunları düzelteyim, gideceğiz. Tamam gidelim. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Like, like, like.